Selamlar arkadaşlar. Bugün size CoinList'ten çıkacak olan, ön satışı yapılacak olan Neon'u tanıtacağım. Ve ön satışa katılmak karlı mı olur? Katılmalı mıyız? Bunu araştıracağız hep beraber, bakacağız arkadaşlar. Burada yakın zamanda çıkacak olan ICO'lar var. Ve burada ratingi yapılmış olan bazı coinler var. Mesela Starkware ilgi çok yüksek. ZK Sync var, ilgisi çok yüksek. Aleo ilgi çok yüksek. Ve Neon, bakın bugün tanıtacağım coin bu. CoinList'ten çıkacak. Ve ilgi çok yüksek ve bugüne kadar da 45 milyon dolar yatırım almış durumda. Şöyle baktığımızda yatırımcılarına bakalım arkadaşlar. IDEO Collab Ventures, Jump Capital, Three Arrows Capital, Rockaway Blockchain Fund, Ethereal Ventures, Solana Capital gibi büyük yatırımcıları var arkadaşlar Neon'un. Peki bu nedir? Gelin ona bakalım bir de. Neon EVM, Ethereum dApp'lerinin Solana içinde çalışmasını sağlamak için düşük sürtünmeli bir çözüm sunarak önde gelen iki blok zinciri arasındaki boşluğu ortadan kaldırır. Neon EVM, Ethereum geliştiricilerini düşük ücretlerden yüksek işlem hızlarına ve paralel işlem yürütme yeteneklerine kadar Solana'nın ağından en iyi şekilde yararlanacak şekilde konumlandırıyor. Solana en hızlı, organik olarak büyüyen zincirlerden biri olmasına rağmen EVM ile uyumsuzluğu birkaç yüz milyon TVL'de, milyonlarca kullanıcıda ve şimdiye kadar EVM Multichain dApp geliştiricilerinin dokunmadığı tamamen yeni bir ekosistemde kaldı. Neon EVM'in öncü çözümü Solana ekosisteminde beklenen yeniliktir ve Solana'yı çoklu zincir oluşturucular için uygun bir seçenek haline getirir. Neon EVM kullanıcı güvenliğini ve güvenliğini her şeyden üstün tutarken her iki zincirin en iyilerini bir araya getirir. Bence yani güzel bir iş çıkartmışlar arkadaşlar ve amacı da çok güzel gözüküyor. Aşağıya doğru inelim. Şimdi burada neler var? Satış detayları var. Satış tarihi 8 Haziran 2023. UTC saatiyle 17'de ve Bir Neon Coin 0.1 dolardan satılacak ve 17 Temmuz 2023 veya civarında %100 kilit açılacak. Yani bunu bir sene boyunca tutmuyor. Hani eski ICO'lar gibi %100'ünü ne kadar alırsanız hepsini size veriyor arkadaşlar. Satılık jeton tahsisi 50 milyon adet. Toplam arzın yüzdesi %5. Minimum 100 dolarlık alabiliyorsunuz. Maksimum 500 dolarlık alabiliyorsunuz. Ek tahsis talepleri de var. 1000 dolara kadar çıkabiliyor. Ve bunu USDC veya USDT ile alabiliyorsunuz. Şimdi aşağı doğru inelim bakalım. Burada gene Neon'u tanıtıyor arkadaşlar. Şimdi burada bir tokenomics var. Toplam 1 milyar adet token'ı varmış. %16.12'si önceden satılanlara tahsis edilmiş. %7'si partnerlere, %32'si ekosistem geliştiricilerine, %15'i founderlarına, %1'i early contributor'larına ve %5'i public satışa veriyor. Yani bu %5'i CoinList satışıyla verecek arkadaşlar. Şimdi buradan baktığımızda takvimi, yani bu coinlerin açığa çıkma tarihini de vermiş. Yani mesela %16.12'si bir yıl kilitlenecek. %7'si bir yıl kilitlenecek. %31.92'si yine minimum bir yıl kilitlenme. %15'i gene bir yıllık kilitlenme. %1 yine bir yıllık kilitlenme. Ve %5'i, yani 17 Temmuz'da %100'ü kilitlerine açılacak. Ve %23.94'ü de durum bazlı yönetişim yoluyla belirlenecek diyor. Yani ekosistem büyümesi, hazine, yani airdrop falan da olabilir. Ama gördüğüm kadarıyla %5'i ile %28-29'u ilk fazda açığa çıkacak. Yani bu da ne demek? %5'i dersek 50 milyon token oluyor. %29 dersek de 290 milyon token açığa çıkmış olacak. Yani piyasaya çıktığında 50 milyon ila 290 milyon coin piyasada olacak. Yani 1 milyar adet hemen piyasaya girmeyecek. Bu veriyi daha sonra videonun sonlarına doğru fiyatı hesaplamada kullanacağız arkadaşlar. Şimdi bir de haberlerine bakalım. Mesela Coindesk bir haber yapmış 2021 yılında. Neon Labs EVM işlevselliğini Solana'ya getirmek için 40 milyon dolar topladı. Yani bakın 40 milyon dolarlık yatırım almış. Jump Capital liderliğinde IDEO Collab Ventures, Solana Capital, Three Arrows Capital ve diğerlerinin dahil olduğu 40 milyon dolarlık bir bağış toplama turunu tamamlamış Neon Labs. Buraya baktığımızda kendi sayfası var arkadaşlar. Buradan bütün bilgilere erişebilirsiniz. Bütün sayfalarına, Twitter'larına falan bakabilirsiniz. Twitter'ına baktığımızda henüz 1895 kişi var. Yani henüz reklama pek gider ayırmamışlar. Reklam pek yapmadılar. Daha çok çalışmaya zaman ayırmışlar gibi gözüküyor. Burada da Medium sayfası var. Burada da 1, 2, 3 tane yayınları var. Daha sonra buraya baktığımızda aşağı doğru ekosistem ve teknolojisi var. Aşağı doğru indiğimizde bakın yol haritası var burada. Bu çok önemli. Neden? Çünkü 2021 yılında başlamışlar. Neon EVM Proof of Concept'i yayınlamışlar. İkinci ve üçüncü çeyrek 2022'nin ikinci ve üçüncü çeyreğinde de EVM Alpha'yı yayınlamışlar Solana Devnet üzerinde. Daha sonra 2022'nin son çeyreğinde Neon EVM imalata hazır duruma gelmiş. 2023'ün ilk çeyreğinde güvenlik auditlerinden geçmiş. Son olarak güvenlik auditlerinden geçmiş. 2023'ün ikinci çeyreğinde Neon EVM ve DAO Mainnet'i yayınlanmış. 2023'ün üçüncü çeyreğinde Bug Bounty Grant Program yayınlanacak. Yayınlanmış. Dördüncü çeyrekte de Neon ekosistem büyümeye devam edecek diyor. Yani şuraya kadar bayağı bir yol kat etmişler, bayağı bir çalışmışlar arkadaşlar. Dolayısıyla bu da bana göre bir artı. Burada bakabilirsiniz. Daha bir sürü bilgileri var. Siz de bunlara bakabilirsiniz. Şimdi gelin bir de fiyatı ne olabilir buna bakalım. Örneğin eğer ki ilk 100'e girerse, yani büyük ihtimal şuralara falan gelirse, mesela Synthetix 259 milyon tane var. Fiyatı 2.45 dolar. Yani buna yakın bir miktar olduğu için bakıyorum.
Yani 2.45 olursa 0.1'den satılıyor. Ne olur? 25 kat kar getirmiş olur. Daha sonra aşağılara doğru inelim bakalım. Nerede? 16.900. Mesela burada 162 milyonluk Huobi token var. O da 2.94 dolar. Yani 2 dolar, 2,5-3 dolar arası gibi gözüküyor. İlk 100'e girerse. Bakalım 200 milyonluk Cake var. 1.82 dolar. 329 milyonluk Rune var. 1.11 dolar. 80 milyonluk Mask var. 4.29 dolar. Yani ilk 100'e girerse gözüküyor ki 2,5 dolarla yani 4, 4, 4, 5, 4, 5 dolar arasında olabilir. Bu da çarpı 25 ve çarpı 30 civarı bir kar getirebilir olarak gözüküyor arkadaşlar. Şimdi ilk 200'e girerse, yani 100 ila 200'ün arasında bir yerlere gelirse ne olur? Onlara bakalım. Mesela 156 milyon DYDX var, 2 dolar. Daha sonra aşağılara doğru inelim. 100 milyonluk MX token var, 2.92 dolar. Daha sonra aşağılara doğru inelim. 49 milyonluk BAL var, 5.39, 5.40 dolar. Aşağılara inelim tekrar. Bakalım 33 milyonluk Arweave var, 6.74 dolar. 230 milyonluk Sushi var, 0.8 dolar. 143 milyonluk DAO 1.34 dolar. Evet, burada da yani hemen hemen çarpı 20, çarpı 15 potansiyeli var. İkinci sayfaya gelirse. Üçüncü sayfaya bakalım şimdi de. Üçüncü sayfada örneğin aşağılara bakarsak 173 milyonluk Hex var. 0.02 dolar. Daha sonra 107 milyonluk CryptoNext var. 19.6 dolar. Daha aşağılara inelim. Bakalım neler var. Aşağılara inelim. 217 milyonluk Ronin token var. 1 dolar. 21 milyonluk Ordi token var. 10 dolar mesela bu. Ama 50 milyonun üstünde olması gerekiyordu. Şimdi 50 milyonun üstündekilere bakalım.
Şu hemen hemen yakın, yani 49 milyon, 50 milyona yakın 1.96 dolar, yani 2 dolar civarında. Bu da eğer ki 3. sayfada olursa. 4. sayfada olursa ne olur? Bir de oraya bakalım. Mesela burada ne var? 256 milyonluk Radiant var. 0.3 dolar. 0.3 dolar olursa 3 kat kazandır. 3 kat yapar. Daha aşağılara inelim. 50 milyon var mı mesela? Aşağılara doğru bakalım. Evet. Burada bir 50 milyonluk hook var. 1.45 dolar. Yani 1.45 dolar olursa da çarpı 15 yapmış olur. Bakalım. Mesela şurada da 156 milyon arzı olan Bancor token var. O da 0.41 dolar. Böyle olursa da çarpı 4 yapmış olur. Yani buradan gördüğümüz kadarıyla çarpı 4 ila çarpı 20-25 potansiyeli var gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet, yani gördüğünüz üzere arkadaşlar 0.4 ile çarpı 20 arası bir potansiyeli var. Ben katılacağım buna arkadaşlar. Yani ön satışına katılacağım. Dilerseniz siz de sayfasına bakarak, inceleyerek kendi kararınızı verebilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Beğendiyseniz beğeni butonuna tıklayın arkadaşlar ve takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.